Merhaba arkadaşlar, bugün ben Cemre Kartı. Bugün yanımda konuk olarak Orhan Bıçak var. Hoş geldin başkan.
Hoş bulduk kanka. Evet arkadaşlar, bugün Fortnite oynayacağız.
Arkadaşlar bugün Orhan'la Fortnite oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Orhan var. Şuradaki Orhan siz görüyorsunuz. Orhan hazır de kanka.
Evet, buradayım.
Hazır de.
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.
Tamam. Arkadaşlar bugün Orhan'la Fortnite oynayacağız. Bugün güzel olmasını merak ediyorum. Orhan'ın şu anki ilk videosu galiba kanka. Öyle değil mi?
Evet, evet, ilk video.
Arkadaşlar bugünkü video kaç like gelmesini istiyorsun Orhan?
2000 lira gelse yeter.
Yani 20 like kanka.
40 lira.
Evet. Heyecanlı mıyız Orhan? Bu arada Orhan'ın karakteri neden kötü diyorsanız Orhan'a daha yeni oyunu yükledik. Bir de yeni şey değil mi Orhan?
Evet. Hemen ödevlerimizi yaptık arkadaşlar. Öyle başladık.
Evet. Orhan bir şey değil, ben biraz heyecanlandım he. Arkadaşlar Orhan'la bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya tam 20 like atın.
Evet.
Orhan neredesin? Orhan sen bu musun?
Bir de ben He?
Sen bu musun Orhan? Sen bu musun?
Burada. Evet.
Bak şu an birisine vuruyorum.
Kanka benim oyun daha başlamadı ki.
Kanka sen bu musun Orhan? Bak dans ediyorum hatta.
Bakayım. O ben değilim.
Bak dans ediyorum.
Ben biliyorum.
Ha Orhan bak sen busun. Orhan gidiyoruz. Ben atla deyince atla.
Tamam. Atlarken neye basacağım?
Çarpı. Atla Orhan, çarpıya bas.
Tamam. Basıyorum.
Bas.
Bastım. Ne tarafa doğru?
Orhan beni takip et. Nerede?
He?
Beni takip et.
Sen beni takip et. Ben seni göremiyorum.
Orhan ben çalışkan çiftlikteyim. Çalışkan çiftlik.
Orayı ben bilmiyorum. Sen beni takip et.
Orhan sen olduğun yerde dur, ben senin yanında geleceğim, tamam mı?
Tamam.
İniyorum aşağıya.
İn kanka. Evet.
Hoyt.
Ben şu an bir yere geldim.
İndim aşağı.
Herhalde buraya bayrak açacağız arkadaşlar. Yeni güncellemeyle gelenler galiba böyle. Ben de güncelleme yeni görüyorum bu arada yani. Hiç bayağıdır Fortnite'e girmiyorum. Bayağıdır FIFA PES oynadığımdan dolayı hiç Fortnite'e girmedim. Bugün Orhan'ın nasip oldu.
Arkadaşlar bunu Fortnite oynadığına bakmayın. Bu hep şey yapıyor. PES'ci arkadaşlar. Hep PES oynuyor.
Ne var? Oynamayayım oğlum.
Oynama ya.
Oynama. <laughs>
Hadi. Gel şuraya benim olduğum yere. Ben bir tane kulübenin oradayım.
Oğlum nasıl ateş ediyor?
Elimde balta var.
Arkadaşlar bu ne? Tamam. Orhan bize özel bölge yaptım. Hemen şunları alayım. Hemen abisi.
Nerede?
Hemen şunları alayım. Anka'yı. Şununla değiştirsem.
Nerede kanka? Orası.
Kanka ben geleceğim senin yanına, tamam mı? Sen bekle. Ben şunların aklını alayım da.
Ben bekliyorum. Kulübenin oradayım ben.
Orhan sen olduğu yerde dur. Geliyorum ben senin yanına.
Durdum. Haritadan mı izliyorsun lan beni?
Ya bu arabaları binemiyorum ya. Burada bir şey var. Bu nasıl çalışıyor acaba?
Arabayla mı geliyorsun lan?
Neyse.
Ender.
Ne?
Ender.
Efendim?
Arabayla mı geliyorsun lan?
Kanka araba bulamadım, yayan geliyorum, oldu.
Oldu.
Kanka arkadaşlar böyle oyunda şeyler var. Mesela ben bunu yaptım. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama basıyorum. O, bak arkadaşlar böyle bir şey buldum, Anka kuşu diye.
Kanka ben seni görüyorum şu an. Senin oraya doğru geleyim mi? Böyle beyaz bir şey var.
Kanka ben senin yanına geliyorum. Bekle beni.
Tamam. Bekliyorum.
Arkadaşlar bakın yanında görüyorsunuzdur, takım riskinin üstünde. Oradan bir seviye, ben 23 seviyeyim. Ölür müyüm? Ölmedim. Güzel. Aa sandık buldum tam.
Oyuna daha yeni başladım. Ben abartma. Oyuna daha yeni başladım.
Burada bir şey.
Abartma.
Orhan. Sandık buldum. İlk sandığı ben açtım.
He.
Şöyle siyahlar çıktı. Çok kötü.
Yanında bir de kardeşim var, beni izliyor.
Evet. Bu arada Rıdvan var. Rıdvan ne yapıyorsun?
İyi.
<laughs> Rıdvan nasıl konuşuyor? Çok tatlı değil mi?
Ben sıkıştım.
Arkadaşlar 2'de 2 sandık buldum.
Ne?
Hiçbir şey olmaz. Sen duymadın bunları.
Ya hadi gel gel hadi.
Geliyor. Geliyorum sana doğru.
Akşam oldu hadi ya. Akşam oldu hadi hadi.
Kanka bir adam bak zıplaya zıplaya Spiderman olarak geliyorum senin yanına. Spiderman. Şurada kalkan basayım.
Bir şey diyeceğim. Beni de görsünler yani.
Aha. Kanka şimdi ben senin yanına doğru gelmeye çalışıyorum. Acil benim bir araba bulmam lazım. Evet.
Ya arabaya boş ver. Koşarak gel işte ya.
Koşuyorum kanka ya. Bu arada ben çok güzel bir şey buldum, senin kıskanacağın.
Lan kulübede bir tane silah var mı? Ben bir bakayım bakayım. Kulübede silah.
Orhan sen kalenin oradasın. Orhan olduğun yerde dur, geliyorum.
Evet.
5 dakika oradayım. Aa çok güzel bir şey buldum. O ne? Lan koş lan koş.
Bak.
Araba mı bu? Yoksa başka bir şey mi? Mega sandık. Oğlum mükemmel lan. Pompayla değiştireyim. Bir dur. Bunu alacağım.
Oo, burada bir sürü şeyler var lan. Silah buldum.
Orhan ben mega şeyler buldum.
Ben silah buldum.
Şu kalkanla değiştireyim.
Uy.
Tamam benim chat tamam.
Be.
Orhan senin yanına geliyorum.
Geldin mi lan?
Geliyorum Lin.
<laughs> Aa gördüm seni. Aa, gördüm.
Orhan bak. Orhan dur olduğun yerde kanka.
Selamünaleyküm.
Orhan bak ne aldım. Kuş uçuyor lan bu.
Lan nasıl uçuyor lan o?
Bilmiyorum kanka, drone gibi. Bak bak uçuyorum.
Lan ben başka silah seçeceğim. Onu nasıl seçeceğim lan? Ben başka silah seçmek istiyorum.
Kanka bu nasıl ateş ediyor? İlk hız takviyesi, düşman taraması yap. Kanka yakınımızda düşman var mı diye bakıyor.
Ne geldi lan?
Düşman var mı? Bakıyorum. Etrafımızda düşman yok şu an.
Başka silah nasıl seçiyoruz? Başka silah.
Kapat. Tamam kanka. Bak Orhan bir de yanında böyle bir şey var. Çık kanka, senin zararına olmasın.
Başka silah nasıl seçiyoruz?
<laughs>
Allah!
Gönderdim Orhan uzaya.
Ender.
Ne?
Başka silah nasıl seçiyoruz? Ben beni uçurdun ya.
Orhan sen aşağı düştün değil mi lan?
Evet.
<laughs>
Uçurdun lan beni. Kaçıyorum lan senden.
Orhan dur dur.
Gelme lan.
Orhan gel de araba bulak oğlum. Bu araba değil.
Kanka başka silahlar seçiyoruz.
Orhan gel beni takip et. Silah mı? R1. R1'le.
Bak R1 tamam.
Orhan sana silah vereyim mi?
Bende var silah. Gerek yok. Göstereyim istersen sana.
Göster. Tamam gel beni takip et.
Bekle. Aa bak bende bu var.
Kanka beni takip et kanka. Kanka alan geliyor koş.
Bak bende bu var.
Alan geliyor. Motor buldum gel gel ona bineceğiz.
Koşuyorum koşuyorum.
Beni takip et koş koş.
Kanka en çok hızlı koşan hangisi?
Orhan motora bin motora.
Nasıl?
Orhan motora bin.
Kare. Lan kaçma.
Orhan kareye bas.
Geliyorum. Dur orada.
Kareye bas.
Kare basacağım bekle.
Bin.
Hadi git.
Nereye gidelim? Şura. Mavi yer nerede?
Alo.
Şuraya gidelim.
Alo. Alo. Uçurdun yere.
Deliyim gözü kara deliyim. <laughs> Dur.
Uçtuk lan.
Kanka ben ehliyeti yine aldım da.
Allah!
Orhan beni bekle. Yuppi.
Neredesin lan?
Buradayım lan.
Yine motora bindim. Şaka.
Bindin mi?
Aa adam geldi. Adam geldi binemedim.
Kanka ben basıyorum. Allah'a emanet ol.
Allah! Bu. Geliyor.
Kardeşim. Orhan gel gel gel.
Neredesin sen?
Buradayım lan.
Neredesin tabii ki?
Buradayım.
Neredesin?
Kanka geldim yanına bak bak. Buradayım.
Tamam. Oğlum adam geliyor lan kaç kaç.
Kanka karaya bas.
Geliyor. Bak basacağım bir dur. Ha. Hadi bas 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 gaza. Gelmeyin lan. Vallahi ateş edin. Ateş edin vallahi gelmeyin.
Orhan. Orhan baba basıyor basıyor. Boş.
Lan ne gidiyorum be?
Bak bak Orhan şekil hareket yapayım mı?
Anne. Çok çok güzel oynuyoruz baksana.
Yuh.
Fortnite.
Orhan bak şimdi.
Anne.
Burada. Hadi bas hadi bas.
Kanka dur, ehliyeti daha yeni aldım oğlum, dur lan. <laughs> Orhan buz diyarına doğru gidiyoruz.
Ne 57 oğlum baksana ya. 57 mi? Bir de 57 mi öğreniyoruz ya?
Adam var. Bin in in in. Adam var.
Bu eller ben şey yapacağım abi. Sinir oldum.
Orada saldır, şurada adam var. Dur motora bineyim.
Hadi gidelim mi? Lan ben bu Allah.
Deliyim gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı yakarım ben ne olurum.
Ben bir tane daha
Öldürdüm ben kanka, bas. Ben basıyorum dur.
Nasıl iniyoruz? Dur nasıl iniyoruz?
Orhan şunu alsana, bak şurada şey var bu. Aldın mı?
Nasıl iniyoruz? Nasıl? Ya Ender nasıl iniyoruz?
Ne? Dur kanka ben sürüyorum. Bastım, hadi gidiyoruz.
Lan oğlum ben de motor gördüm. Seni takip edecektim ya.
Boş ver. El.
Bas bas. Öküz gibi gidiyor ya. Lan arabayı ya ne yapıyorsun? Araba gitti ben sana söyleyeyim.
Yok oğlum bir şey olmaz bu. 4x4 motor kanka. Bak bak bak.
Kanka araba kayıyor.
Bak bak.
Kaç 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 adam geliyor kaç. Ateş ediyor adam.
Bir şey olmaz.
Lan Ender. Araba patlayacak sonra bir şey olmadı göreceksin.
Ya oğlum hiçbir şey olmaz.
Oğlum bak gidin lan. Nerede adam? Nerede adam?
Orhan ben seni şurada bırakıyorum.
Arkada mı?
Adama saldır tamam. Motor var ona. Motoru al. Bak orada motor var, onu al.
Ama nasıl iniyoruz?
Karaya basılı tut.
Basılı tutuyorum. İnmedi.
Orhan hadi.
İnmedi.
Orhan sen beni takip et ya. Dur lan. Hadi gidiyoruz.
Ya oğlum ben motora bineceğim ya.
Kanka şu an daha önemli bir işim. Kanka ben dur lan. Ben şunları öldüreyim. Bu bir. Kanka motor nerede?
İndim, indim. Motoru ben sürüyorum ha. Ben motoru sürüyorum. Hadi gel. Hadi gel bekliyorum motoru ben sürüyorum.
Orhan adamlar temiz. Dur da ben şu motoru alayım, sen sür.
Ben sürüyorum motoru. Hadi bekliyorum seni. Neredesin sen?
Selamun aleyküm, hadi görüşürüz Orhan baba.
Neredesin lan?
Orhan buradayım ya.
Geliyorum. Lan kayıyor benim motor.
Ona bak şurada sandık var kanka, onu al.
Alayım mı?
Al al.
Tamam alayım dur.
Ben de şurada az durayım.
Oy. Bir sürü şeyler geldi valla. Lan ikili silah geldi.
Lan adam geldi. Orhan bas motora, motora bin. Ya motor.
Kaçıyorum.
Orhan dur dur lan. Ben kendi motorumu bineyim. Heh. Orhan ben kaçıyorum, sen hakkını helal et. Hayır ölmem. Ölmeyeceğim. Orhan ölüyorum ben. Orhan dur beni canlandır.
Lan geliyorum bekle.
Kareye basılı tut üstüme gelince.
Tamam. Neredesin?
Buradayım. Öldük lan.
Sana verdim ama. Sana canımı verdim ama.
Orhan hazır.
I've gotta find a new purpose, something actually worth
Yine söylüyorum, bu tür videolar için 20 like atın. Orhan yuvarlığa bas.
Dur lan ben 10, 5, 4 diyor. 3.
Orhan videoyu bitiriyoruz.
Oradaki maçın başlaması.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Sonraki maç başlıyor.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sonraki maç başlıyor.
I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning. I can.